Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kas Tycoon oynuyoruz. Hadi başlayalım. Böyle yumruk atabiliyoruz. Sonra böyle şey de çekebiliyoruz. Halter arkadaşlar. Hadi çekmeye başlayalım. Ve böyle garip bir ses çıkartıyoruz. Adamların boyutuna bakınca benim çok şey, şuradan kollarım var arkadaşlar şu an. Fatih bin yüz doksan yedi çaylak şu an arkadaşlar. Evet, güçlü güçlü çekiyoruz. Adam ne kadar güçlü arkadaşlar, değil mi? Evet, şöyle gitgide güçlenelim. Güçlendikçe güçlenelim. Evet. Gitgide de boyumuz da biraz büyüyor arkadaşlar. Garip bir şekilde. Kaldırma aurası parlıyor arkadaşlar şu an. O yüzden birazcık daha şeyiz. Daha güçlüyüz. on bir on bir geliyor. Şimdi bu bir yüz olacak. Evet. Bırakabiliyoruz şu an. Arkadaşlar kod bilmiyorum. Yani girmeden önce bakmadım. yirmi çeviklik istiyor. Ana bu sıfır istiyormuş. Koşalım arkadaşlar. Biraz çevik olalım. Koşuyoruz. E bu da ses çıkarmıyoruz. Aa diye böyle. Evet, koştuk. Bayağı bir çeviklik kazandık şu an. Biraz hızlı koşuyoruz. Şöyle yumruk atıyoruz ama ya, arkadaşlar şu an çarpıldım. Evet, ekmekle tuvalete girdim galiba ben. Yanlışlıkla. Evet, şöyle birazcık da evet, boks yapalım adamım. Haydi. Evet, şöyle birazcık daha kaslanalım arkadaşlar. Ama kaslanmıyoruz. Biz sadece böyle biraz boyutumuz büyüyor. Kaldırıcı şeyimiz var şu an. Ağır. Arkadaşlar bu arada benimle oynamak istiyorsanız Fatih bin yüz doksan yediye ulaşabilirsiniz. İstek atanlar var mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Aa, böyle diyor. Çok garip bir ses arkadaşlar. Evet. Bu tarz garip oyunları oynamamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet. Bakalım iki yüz euromuz olacak mı? Kaldırma eurosu parlıyor. Evet, şu an çok kaslıyız arkadaşlar. Şöyle iki yüz yapayım bir. Evet, iki yüz az kaldı şu an. Şu an gitgide çok kaslandık arkadaşlar.
Ama kafamız büyümüyor arkadaşlar. Bakın arkadaki adam gibiyim. Arkadaki adam da öyle. Evet, şöyle biraz kaslanalım. Arkadaşlar ben normalde bu kadar zayıf değilim ama bayağı şey arkadaşlar. Bu oyunda şuradan gibi başladık. İlke bakarsınız. Hayır diyeceğiz burada. Çünkü abilerin şeyi, e, ayak parmağındaki pislik kadarız şu an. Evet. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Kanala abone olun. Abone olursanız bildirimler açılır yani. Video çektiğim zaman bildirim gelir. Her zaman gelir yani. Sonradan haber olmazsınız. Mesela arkadaşlarınız sonradan görür. Siz biraz ondan önce görürsünüz. Hatta videoyu arkadaşına anlatırsınız. Böyle şaşırır filan. Güzel fikir değil mi? Arkadaşlar biz bir de garip bir şekilde çekiyoruz yani. Niye yere oturuyoruz? Evet. Kaslandıkça kaslanıyoruz arkadaşlar. Bir de kaslanırken yürüyemiyoruz. Böyle boyutumuz birazcık daha aştı arkadaşlar. Heh. Ee, işimiz de bin güç. Şu kas işareti var ya hocam. İşte ondan. Evet. Şimdi tam bin tane yapacağız. Bin az kaldı. Evet. Arkadaşlar biz bu arada artık elimiz büyüdüğü için ağırlığı elimize yapışık şekilde. Bakın arkadaşlar. Elimize yapışmış. Böyle garip oyunlarım oynamamı istiyorsanız bu videoya iki beğeni gelsin. iki beğeni gelirse çok garip bir oyun oynayacağım. Mesela ne oynarım? Arı oluruz. Mesela yani. Evet. Şu an gitgide kaslandık arkadaşlar. Devasa boyuttaymışız. Ama diğer abiler ne yani o zaman? Arkadaşlar pet her oyunda olduğu gibi bu oyunda da var. Rabbit bu oyunda her oyunda olduğu gibi bu oyunda da var. Yani oyunlar hep birbirlerini kopyala yapıştır yapıyor. Yani bu oyunda da öyle şeyler olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an bayağı kaslandık. Bunların küçük durduğuna bakmayın arkadaşlar. Bunların hepsi üç beş rabbit küçük olanlar.
Önemli olan boy değil yani burada. Rabbit. Devasayız arkadaşlar. Birazcık da hızlansak çok iyi olacak. Mesela oy arkadaşlar, sınıfın bad boy'u oldum şu an. Ve şöyle eğilebiliyorum. Bak böyle yaptığım zaman aa, ne yapsam acaba? Ay arkadaşlar, ben bundan kaldırabiliyorum artık. beş yüz olduk ya. Şöyle garip bir ses yine çıkartıyoruz yani. Klasik sesimiz. Ha bu arada arkadaşlar kaldırıp indirirken garip bir ses yine çıkıyor. Ha bir de böyle elim içine falan giriyor. Arkadaşlar animasyonları hiç becerememişler oyunla alakalı, onu söyleyeceğim. Bak elim içine gidiyor mesela, dışına çıkıyor. Adamlara da tek yiyoruz yani. Adam bize bir vuruyor, üç metre uçuyoruz. Bir de çarpılıyoruz böyle. Evet, şu an bayağı güçlendik arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada toplam izlenmemiz bin beş yüz görüntülenme olmuş. on yedi abone olmuşuz. Bu beni bayağı sevindirdi. Bu yıl bin abone olur muyuz arkadaşlar sizce? bin çok fazla değil mi arkadaşlar? Evet. Arkadaşlar devasanın aurası geldi şu an bize. Bayağı devasayız. Ama da boyut kasamıyoruz galiba. Bakayım. Hep bir ses çıkardıktan sonra boyumuz uzuyor galiba. Bakıyorum. Evet, bayağı. Hadi biraz adam dövmeye çıkalım. Evet. İşimiz bin şey olmak arkadaşlar. Bin kas. Evet. Böyle gitgide güçleniyoruz arkadaşlar. Ve böyle garip bir şey var arkadaşlar. Ben böyle eğildikçe o da eğiliyor. Bakın. Buradan garip gözüküyor. Mesela ab- kaburgam kırılmış. Kaburga kırılması. Bir de böyle eğildikçe çok daha çok eğiliyor yani. Bak mesela kafam girdi şu an. Ee, gölgem animasyonları güzel olmuş ama yani dört beş piksel. Biraz garip. Ha bir de ben böyle miyim? Gölgem çok kötü çıkmış. Arkadaşlar şu an boyumuz uzamıyor galiba. Evet. dokuz dokuz geldiği için. Evet, bir kaldırma aurası geldi. Daha hızlı kaldıracağız. Evet. Yine tek yedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çal çarpıldık. Çarpılmak. Şimdi Michael Jackson olacağım. Aa. Arkadaşlar belim tutulacak. Aman.
Evet. Biraz şey yapalım arkadaşlar. Kas tycoon. Arkadaşlar ilk halimizi hatırlıyor musunuz bu arada? Şuradan kollarımız vardı. Taşıyamıyorduk hiçbir şeyi yani. Şimdi ise çok iyiyiz. Evet. Arkadaşlar bu tarz, e, bu bölümün part ikisinin gelmesini istiyorsanız bu videoya iki beğeni iyi bence. Aa arkadaşlar artık ağzımızdan duman çıkartıyoruz ama ee, garip bir şey içmiş gibiyiz. Evet. Duman çıkıyor arkadaşlar şu an. Duman, duman. Kaldırma aurası parlıyor arkadaşlar. Ama bayağı parlıyor yani. Parladıkça parlıyoruz arkadaşlar. Şu an dokuz yüz on olduk. Evet. Gitgide bin oluyoruz arkadaşlar. Aura gücü. Aura meselesi. Arkadaşlar sınavlara yaklaşmamıza zaten az kaldı. Yani o hafta video çekme olasılığım çok az. Yani çeksem çeksem short çekerim. O da kaç dakika olur? Bir dakikadan az olacak. yirmi saniye falan olur arkadaşlar. Ya da ne yaparım? Sınav başlamadan önce dört beş tane video alırım. Onları her gün birer birer yüklerim yani. Sınava çalışmam lazım. Evet. Şöyle kaldırdıkça kaldıralım. Arkadaşlar dokuz yüz doksan dokuz gücümüz oldu şu an. Evet. Bırakalım. dokuz yüz doksan dokuzdayız arkadaşlar. Hani bin olunca video bitiyordu ya. Evet, o yüzden biraz bıraktım. Ve hız çalışacağım şu an. yirmi çeviklik gerek. Ben bunu yapabiliyor muyum? Oo, iki yüz elli, yüz, yirmi. Arkadaşlar bu boyuttayken şu koşu bandına koşacağız yani. Çok kötü değil mi? Dedik, aa, olmuyor ya. Dur içine gideyim. Terliyoruz da arkadaşlar. Böyle su falan akıyor. Bir yüz çevikliğimiz olsa çok iyi olacak. Yaş. Yaş alıyoruz arkadaşlar böyle. Bakayım yaşımız kaç. Duruma bakayım arkadaşlar öncelikle bir. Evet, durumumuz böyle arkadaşlar. Evet, durum böyle arkadaşlar. Hayır dedim. Evet. Şu an çok iyiyiz arkadaşlar.
Evet. Bakıyorum. Duruma geri bakacağım arkadaşlar. Çevikliğimiz dokuz arkadaşlar. Büfe e, altmış sekiz kiloyuz arkadaşlar. Yüksekliğimiz beş metre. Wow. Gücümüz dokuz yüz doksan dokuz. Evet, şunu bir bine tamamlayalım arkadaşlar. Dur. Evet, şöyle. Takas menüsünü dene. Takas. Ticarete gidelim. Takas lan. Takas. Hepsine takas atacağız arkadaşlar. Şu an ne yapıyoruz? Kumar gibi bir şey. Evet. Kabul. Evet. Takas reddedildi mi? Neden? Öyle olsun. on K'ya geldiğimiz zaman Rabbit atıyormuşuz. Arkadaşlar ben bu oyunda Rabbit'i hiç sevmiyorum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.